Merhabalar. Hepimiz biliyoruz ki ağız sağlığımızın önemi oldukça kıymetlidir. Bu yüzden de kullandığımız diş fırçası ve diş macununa çok çok dikkat etmeliyiz. Ve bunların bakterileri temizlemesinden ziyade öldürmesi önemlidir aslında. Şimdi sizlere bununla ilgili iki mükemmel ürünle tanıştıracağım. Bu markayla tanıştığımda ilk kullanmaya başladığım ve deneyimlediğim ürünler bunlar. Atomy diş fırçası ve diş macunu. İlk olarak diş fırçasından başlayalım. Yüksek kalitede ultra ince diş fırçası 0.03 mm'nin altında oval bir yapıdadır. Fırça kıllarının süper ince olması dişlerin ve diş etlerinin ferahlık hissi ile temizlenmesini sağlar. Biliyoruz ki diş hekimlerinin önerdiği diş fırçalarının oldukça yumuşak olması gerekir. İnce olması da ayrıyetten aralardaki bakterileri temizlemesinde de büyük rol oynar. Atomy diş fırçası bu konuda çok başarılı. Yani hiçbir şekilde tahriş etmiyor, diş minelerine zarar vermiyor ve ince yapısıyla da mükemmel temizlik sağlıyor. Kutu içerisinde 4 renkten ikişer adetten toplam 8 tane bulunmaktadır. Kullanılan malzeme ise altın tozu içermektedir. Bakteri tutmama özelliğine sahiptir. Formunda antibakteriyel membranlar içerir ve kendi kendini temiz tutabilme özelliğine sahiptir. Bunu bizzat kendim deneyimledim. Sırf bunu görebilmek için normal günlük hayatta kullandığım fırça ile Atomy fırçasını yan yana banyomda uzun bir süre, yaklaşık bir 10 ay gibi bir sürede beklettim. Diğer kullandığım fırçanın 2 ay içerisinde dip kısımlarında minik minik siyah noktacıklar şeklinde bakterilerin oluştuğunu gördüm. Ama Atomy fırçasında tek bir nokta bile zerre kadar bulunmuyordu gerçekten. Sizler de bir kere kullanmaya başladığınızda eminim ki vazgeçemeyeceksiniz ve başka fırça istemeyeceksiniz. Ben bu zamana kadar kime önerdiysem, kullandıysa hep olumlu dönüşler aldım. Bunu rahatça kendim deneyimlediğim ve denettirdiğim için emin bir şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi ise macuna geçelim. Mutlaka organik ve doğal içerikli olan macunla tanışmalısınız. İki boyutu vardır. 50 gram ve 200 gram şeklinde. Her diş macununda ve günlük hayatta kullandığımız bazı gıdalarda bulunan sodyum florür maddesi içerisinde 0.067 kadar bulunmaktadır. Bu madde günlük olarak vücudumuza fazla miktarda girdiğinde belirli zararlara yol açmaktadır. Atomy'de bu madde eser miktarda olduğu için vücuda da bir zararı bulunmamaktadır. Peki bu maddenin diş macunlarında olması ne işe yarıyor diye soracak olursanız eğer, diş plaklarını temizlemede, tartar ve çürük oluşmasını engellemede katkı sağlar. Bu yüzden bulunmaktadır. Bunun dışında içerisinde yeşilçay özü ve propolis içermektedir. Doğallığını da buradan alıyor aslında. Organik bir ürün, yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza, çevrenize kullandırtabilirsiniz. Ben kızıma rahatlıkla bunu kullandırıyorum. 2,5 yaşında başladık macunla diş fırçalamaya. Ve şu an 4 yaşında bu macunla tanıştı ve bununla da devam edecek inşallah. İçeriğini de size kendi kullandığım macundan göstermek istiyorum. Doğal olduğu, içeriğinin şeffaflığından belli oluyor gerçekten.
Son olarak birkaç etkisinden de bahsetmek istiyorum. Termal yanıklarda, stomatit, diş eti kanaması, morarma, sivrisinek ısırığı, ağızda oluşan yaraları iyileştirmede etkili ve ağız kokusunu önlemektedir. Atomy diş fırçası ve diş macunlarını rahatlıkla çevrenize önerebilirsiniz. Şimdi ise uygulamasını benim küçük kızımdan görelim.